Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu ülke oyununun sonu, yani sonuncu bölümü finalini oynuyoruz sizlerle beraber. En son Kuzey Amerika, Afrika, Avrupa, Asya ve Okyanusya'yı ele geçirmiştim. Şimdi son olarak Güney Amerika kıtasına gidiyoruz ve ülkeleri ele geçirip oyunu bitiriyoruz. Şimdi başlayalım hızlı. Önce bir Venezuela'yı açalım, sonra Guyana, Surinam, Kolombiya, Ekvador, Peru, Bolivya, Paraguay,
Uruguay.
Uruguay, e, buraya gel. Heh. Uruguay, Arjantin, Şili ve Brezilya.
Brezilya.
Tamam. E, dükkandayım bu arada. Bir tane çocuk e, standı deviriyordu da tuttu geri. Yanlışlıkla dedi. Tamam dedim ben de. Şöyle el, elimi uzattım. Tamam demek işte. Neyse. Önce bir şöyle e, paralı askerlerimizi çoğaltalım bu ülkelerde. Biliyorsunuzdur bence. Paralı askerler o ülke e, başka bir ülkede e, başka birilerini eğitmek demek. Yani o ülkenin askerlerini o ülkeye karşı yaptırmak para ile. Paralı askerler böyle arkadaşlar. E, şimdi e, Surinam'dan başlayalım. Surinam zaten en güçsüzleri. Surinam ve Guyana'dan başlayalım. Zaten Fransız Guyana'sı elimizde. Fransa'yı ele geçirmiştik ya. O yüzden Fransız Guyana'sı da otomatik olarak bize bağlandı. Sonra Guyana'yı al. Oo, Surinam'da e, altın varmış. Güzel. Guyana. Tamam. Bu iki ülkeyi aldık. Şimdi e, Venezuela'ya giriş yapalım. Zaten uçağımız, uçak şirketimiz güçlü. Şimdi Venezuela, ondan sonra Kolombiya, Ekvador, Peru, Bolivya, Paraguay, Uruguay, Şili, Arjantin, Brezilya derken oyunu bitireceğiz. Alper, e, şu benim şeyimi açsana, gofretimi. Gofret mi artık, bisküvi mi sen artık, neyse. Bisküvi var. Bir tane onu yiyeceğim.
Tadı çok güzel.
Güzel mi tadı? Alperen'de de var çünkü.
Ben geldim.
Kabuklu pazarı mı? Kabuklu pazarı ne lan? Kabuklu pazarını bilen var mı? Bak şunu. O ne acaba? Yengeç var. Kabuklu pazarı. Ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlarda yazın. Neyse artık ismi.
Ne o?
Kabuklu pazarı diyor. Bir tane çocuk geldi, bozuk var mı dedi. Ben de yok dedim. Çünkü e, bozuğa benim de ihtiyacım var. Bozuğum vardı aslında. Benim de ihtiyacım var. E,
Tabii ben ama açılmasın. Tabii o kadar.
deniz güçlerini de güçlendirelim. Uçakları da.
Ah. Açtım. Ha.
Şimdi Kolombiya. Ondan sonra Panama kanalından Ekvador'a.
Altı tane var. İçinde altı tane var.
Hı hı. Hmm. Tadı güzelmiş ha.
Anne iki kere gittik. Anne ben bir daha geleceğim. Ekledim yemek bile gelse yemem dedim.
Arkadaşlar bakın daha demin ne oldu biliyor musunuz? Biliyor musunuz mu?
Dört tane
Dört tane gazlı içecek aldık. Kola. Şöyle diyeyim şimdi.
kola, Fanta.
Daha demin de e, yarım saat geçiyor üstünden, demin diyorum. Yarım saat mi ne geçiyor işte. Ondan ben şey yapmıştım. E, dükkandan aldığım kendi paralarımı gittim harcadım.
Çünkü babam hiç para vermiyor.
Ne?
Babam
Ne? Onları babam bana vermişti zaten. Ee, işte gittim Alperen'e dedim dört tane kola al da gel, renkli renkli dedim. Ee, gazoz aldım, yeşil biliyorsunuz su rengi. Yeşilden aldım işte. Gazozdan aldım. Kola aldım, normal kola. Bir tane de Fanta aldım.
aslında tam Fanta değildi.
Tam Fanta değildi. Limonata, limonata tadı veriyordu aslında o tam olarak.
Limonata.
Limonata işte Fanta gibi bir şey. İkisini karıştırmışlar sanki. Öyle bir şey. Arkadaşlar dışarı baksana, Suriyeliler geçip duruyor. Aynıları hep. İşte arkadaşlar bir tane de e, gazoz aldık. E, Fanta gibi bir şey aldık. Kola aldık. Bir tane böyle kırmızı içecek var. Neyse artık ismi unuttum. Çöpe atmış şu an şişelerini. İsmi neydi? Kırmızı içecek vardı. Böyle aynı kola şişesi ama kırmızıydı içindeki içecek. Tadı da birazcık garipti.
Ah, şeker.
Biz de Alperen'le ne yaptık?
Ah.
Alperen'le böyle dükkandayız ya. Tam karşımızda böyle e, siyah duvar var.
Ya.
Birazcık uzak, karşıdan karşıya geçiyoruz zaten. Ko- bir tane kolayı koyduk. Önce siyahı koyduk. Siyah siyah yarışması yaptık. Siyah kola yarışması. Böyle neydi? Taş kağıt makas oynadık. Mesela ben mi kazandım? Alperen gidip o duvara elleyecek, gelecek. O zamana kadar ben de kolayı içeceğim. Alperen mi kazan? Alperen mi kazandı? Bu bir tur olacak yalnız, bir tur. Bir tur yaptık biz. İşte Alperen mi kazandı? Ben gidip elleyeceğim. Alperen o zamana kadar kolayı içecek.
Ama
Ama bitirmiyoruz tamamen.
ama bak
Öyle öyle yaptık işte.
Bunu abi kızım kolay. Ama midem bozuldu bana ne?
Ama var ya, gazlı ya. Midemi falan yaktı. Kusacaktım ben az kalsın.
Kırmızı
Hayır hayır. Çok fazla içtik gazlı içecek.
İçme sen de.
Bana diyene bak.
Ne oldu artık tutar. Ah.
De ver şekerimi.
Ah. Dur al. Kabuğunu da benim de dökecek.
Kabuğunu sen ye, ben yemem.
Ben hayvan mıyım?
Hı hı.
Sen de.
İnsan.
İnsana hiç benzemiyor.
Ne tarafın benzemiyor? Peru ve Ekvador'da tamam.
İki insan, düşman hayvan.
Mal mısın sen?
Hı. Laf sokma bana.
Bolivya'yı da alalım. Videoda olmasam bir şey derdim de neyse haydi. Boş ver.
Anladım ben ama.
Bolivya. Ver lan! Şekeri hepsini kendi yiyor. Kız versene versene.
Niyetim bu kadar kalmış. Bu ne oluyor artık yani ne ait ne?
Ver kız.
Kızayım ben ben erkeğim.
Kızsın.
Şimdi tek daha ağzına takın. Şimdi gelin. Yeter be, bu da benim olsun abi. Yeter be abi, benim bu abla.
Ver lan şeker ver. Sen de ye ben de yiyeyim abi, ne olacak, kardeş değil miyiz?
Vermezsin ben.
Paraguay'a savaş ilan ediyorum.
Ne yapayım? Mama.
Evet.
Ne?
Evet.
Bunda değil.
Olmalı.
Bunda değil.
Olmalı.
Değil. Ah, sen kırmızıyı çok seviyorsun. Kart bir kere. Tahmin ediyorum. Yeşil. Sarı. Kare. Mavi.
Anladım abi. Abi çekelim mi? Abi hemen kalacak.
Ay ben de şeker ver.
Maviden bir tane var.
Güzel. Ele geçirdik.
Neyi? Beni mi?
Yo dedim.
Aa gönderdim. Bok rengini.
Uruguay.
Yeter.
Senin gibi uruyor.
Sen de, sen de mi vuruyorsun? Hı? Evet. Arkadaşlar biz sanki buraya ev yaptık.
Deve lan.
Bekle lan. Ah. Arkadaşlar dükkan bizim evimiz.
Gibi.
Gece gündüz kaldık abi.
Uzun ince bir yoldayım. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum. Suriyeliler geldi. Ya Suriyeliler gidin be. Nükleer caydırıcılık falan filan neyse artık.
Nasıl yapıyor mu?
Ya bunlar sürekli buradan geçiyor ama sanki bir şey yapıyor. Abi sen dışarıda kal bence. Nükleer caydırıcılığımızı da güçlendirdik. Şili'ye savaş ilan ediyorum. Dünyanın en kısa ve en uzun ülkesi. Şili. Dünyanın en kısa, bakın kısa. Pardon kısa diyor. Dünyanın en uzun, dünyanın en uzun ve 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 en ince, bak dünyanın en ince ülkesi ve en uzun ülkesi. Dur bir saniye. Aynen. Mısır o. Aman Mısır diyorum. Şili. Şili dünyanın en ince ve en uzun ülkesi. Zaten haritalara bakınca fark ediyorsunuzdur. Bakın şuradaki Şili. Şöyle. O bu Şili.
Vay.
Bir de diğer ülkelere bakın.
Abi. Altta Filistin bayrağı var. Üstte de Türkiye bayrağı. Bir araba.
Ne yapayım?
Bak. Gidiyor. Bak.
Aa, bir tane arabada Türk bayrağı ve Filistin bayrağı var. Yaşasın Filistin.
Bak kanka Türkiye.
Şimdi Arjantin'i alalım. Ya o değil de Filistin'e, Filistin'deki zulümler var ya, beni acı derecede bırakıyor ya. Allah İsrail'in belasını versin vallahi.
Allah İsrail'in
Allah Allah İsrail'i döv... Oğlum ne ne diyorum lan ben? Allah İsrail'i yok etsin. Ya gene geç şu Suriyeliler. Yani gıcık oldum ha. Videoyu bitirince dışarıda oturacağım.
Videoyu bitirince dışarıda oturacağım. Gelip gidip gidiyorlar ya, şunlara bak. Sanki kendilerinin dükkanı. Bak sürü olmaları beni ilgilendirmiyor. Orası Allah'a bağlı. Ama geçip gidip gelirler, sinirimi bozdular. Bir daha gelirlerse ne geliniz lan diyeceğim. Oğlum ben o cüreti nereden bulurum oğlum?
Abim Arabik.
Çocuklar benden büyük. Çocuklar benden büyük. Bir de çok kişiler.
Hakan Mustafa.
Hasan ve Mustafa arkadaşımız Al- Alperen. Onlar bir şey yapamaz. Onlar gelmez. Aksine bizi tek bırakır onlar. Puştlar.
Hayır lan.
Uzun ince bir yoldayım.
Şimdi mi korkak oluyorlar abi? Hakan ve Mustafa şimdi mi korkak?
La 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 la. <laughs>
Abi Hakan'la Mustafa ile kavga ettik, şimdi mi korkak olacaklar? Ha?
Aynen la. Biz eskiden Hasan ve Mustafa ile kavga etmiştik. Ama orayı fazla ilgilendirmiyor ya beni.
Eski oradan, oradan oraya gittik ki ben de
Ezgi vardı. Ezgi benim öz kardeşim arkadaşlar.
ben de
Kavga böyle onlarla kavga etmiştik. Ezgi, ben, Alperen, Mustafa, Hasan.
ama abi sonra
Çocuklar oğlum çocuklar altıya gidiyor. Ben yediye gidiyorum.
bak bir de bak Hakan on iki yaş. Ay on üç. on iki. Ay on iki.
on üç.
on iki. Abimle aynı yaştılar. on üç.
Hasan benle on üç. Hasan benle aynı yaşta. Mustafa da aynı yaşta.
Ha Mustafa dörde gidiyordu. Ay evet. Hakan dörde gidiyordu.
Hasan dörde gitmiyor. Hasan altıya gidiyor. Mustafa da altıya gidiyor.
Aynı.
Hepsi de ben de onlar da on üç yaşında. Sadece ben e, bir fark okul bakımından bir fark öndeyim.
Ben hiç o şeye gitmedim. Ana sınıfına.
Ben ana sınıfına gittim. Hasan da gitmemiş ha. Ben aslında Hasan'dan e, şey hmm, yani iki kat fazlayım aslında.
Ben de geç başladım.
Çünkü ben anaokuluna gittim, Hasan gitmemiş. Yani bayağı geç başlamış Hasan. Hasan arkadaşımız zaten belirttim.
Ben de geç, ben de geç başladım ama.
Onunla beraber eski kanalımda video yapmıştım. Aga be.
Şimdi he evet bayağı bir eski.
Bayağı eskidi. Eski kanalımda. Bu kanal bu kanalda değil ama eski kanalımdaydı.
Bayağı bir. Ali de vardı. Ali Gaffar.
Ali de vardı.
Ali Gaffar.
Ali yoktu. Ali de, Ali değildi o.
Ali de vardı bir kere.
Ali ile de çekmiştik. Aynen hatırladım.
Çekin.
Ama Ali ile küstük ya. Konuşmuyoruz bir daha. Oyunu bitirdim. Final ve oyun bitti. Kendinizi tüm zamanların en büyük diktatörü olarak düşünün. Tüm dünyayı fethettiniz.
Alkışlasana çocuğum. Tüm dünyayı fethettim.
Abi ama.
Ben büyük başkanım. Siz de alkışlayın beni. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bu kadar alkışlamanıza gerek yok.
İkram edelim.
Şimdi gördüğünüz üzere kendinizi tüm zamanların en büyük diktatörü olarak düşünün.
Arkadaşlar.
Tüm dünyayı fethettiniz ve böylelikle Brezilya'yı da alınca ve son buldu. Şu Brezilya'yı falan da güçlendirelim de. Diğerlerine yani şey olmazsın.
Bak bunlar.
Hmm, ne diyorlardı? Haksızlık.
Diğerlerinden de biraz gel olmak.
Aynen. Brezilya'yı da güçlendirdik. Böylelikle Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avrupa, Afrika, Asya, Okyanusya kıtalarını ele geçirdik ve oyun bitti. Tüm ülkeleri ele geçirdik. Türkiye olarak. Gördüğünüz üzere oyun bitti. İlk baş ilk başladığımda hatırlıyor musun?
Tamam.
Nasıl olmuştu? Neyse, oyun bitti. Daha fazla videolar için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böylelikle bu final oyununu bitirmiş olduk sizlerle beraber.
Tamam.
Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla videolar için abone olun, like atın. O zaman hoşça kalın. Bay bay.
Azerbaycan'da da selamlar.
Azerbaycanlılara da selamlar. Özbekistan mı? Hı, neyse. Özbekistan. Hı, tam tam. Kazakistan. Tüm dünyadaki beni nereden izliyorsanız hepinize selam olsun. O zaman hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.